Sen varsın kırk.
Senden genç oldum kesin.
Canım benden geçsin o ayrı. Sen yatakta cevap ver erkeğe. Evet. Kocanın dostu varmış, onu da söyleyeyim. Kim olduğunu da söyleyeyim istersen.
Hayır. Kim ben der sen misin ki?
Adını da vereyim istersen.
Allah aşkına kesin.
Ha. Şimdi söylerim, şaşırır kalırsın.
Allah aşkına söyle. Allah aşkına söyle.
Herif para verdi, söyleme dedi.
<laughs> Olsun, canı sağ olsun.
Ama yakında çıkacak suyu.
Canı sağ olsun.
Bak gör.
Benim canım.
Ve sen ağla. Ayol, Kibariye'ye ihanet ettiler, sana etmezler mi? O canım kadına ihanet ettiler.
Niye? Ben burada yerin dibine girdim çıktım yani.
Aa, alıştık artık. Alıştık artık diye diye alış.
Yok, benim, benim kocam e, zannetmiyorum yapacağını. Yapsa da helal olsun.
Aa.
Erkek adam her gün kuru fasulye yemekten bıkmaz mısın sen?
E o zaman sen de arada döner ver. Eğer sen ikram edemiyorsan ben geleyim. Az kullanılmış kadının.
Pardon, sizin programınıza gelmiştim.
Ha.
Siz bana bekaret kemeri takmıştınız.
Bekaret kemeri takmış.
Evet. Ve dedim ki bunu artık üçüncü kocan açar.
Evet.
Sayemde ne üçüncü koca ne dördüncü koca hiç kimse yok. Açamıyorlar. Aç şunu da ben kurtulayım.
Tık yok.
Tık yok, sana getirdim, bunu iade edeceğim. Buyur.
Aa, e bunu çıkarır.
Yemin ediyorum sakladım.
E bunu çıkarırsan olur.
Ve o...
<laughs> Bekaret kemeri taktım gönderdim. O günden bugüne tık yokmuş.
Evet, artık onu geri verebilirim.
Bir dakika.
Kurtuldum.
Bunu birine takmak istiyorum. Buraya gel. Buraya gel. Sen iyice azdın artık bugünlerde. Buraya gel. Sen iyice azdın. Ben bilmiyor muyum anam? Gözü göz değil adamın. Nereme bakıyor bile. Her şey bitmiş. Tık yok artık. Kimin? Değişik şey bekliyor. Ben de zaten konuklarımdan çok değişik şeyler istiyorum. Ama zor durumda bırakmamak kaydıyla.
Vallahi aktı. <laughs>
Aa. <laughs> Emel Hanım, ayrıldığınız belli oluyor.
Ay huysuzcuğum, şey, kusura bakma, gördüm istemeden. Niye yeşil giydin?
E, sür.
Yani pembe.
Ne diyorsun kızım?
Ne içinde yeşil bir şey gördüm değil mi?
Ne yeşil rahmimdir herhalde.
Vallahi ne bileyim öyle, belki bana öyle geldi.
Ayol ne yeşil ya ayol. Hiç yeşil bir şeyim yok.
Aa.
Kurbağa mı girdi dersiniz? Her şöhretin bir bedeli vardır. Diyorum.
Ben böyle şarkı söyleyemem.
Tabii.
Söyleyemem, ciddi söylüyorum.
Sahi mi? Kafanda bir şey olsa söyleyemiyor.
Çıkarayım, söyleyemem. Yani.
Ha.